Rahmetli babam mesleğine aşıktı.
Toz için ölmeye değmez.
Babam her operasyon dönüşünde ne olup bittiğini film gibi anlatırdı.
Ünlü yönetmen Osman Sinav bu kez bir polisiye film olan Pars Kiraz Operasyonuyla beyaz perdede. Filmin galasına ilgi büyüktü. Başrol oyuncuları keyifliydi.
Sevilmekten korkar oldum.
Afganistan'da kilosu 500 dolardan yola çıkan baz morfin, Türkiye üzerinden Avrupa'ya, oradan New York'a ulaştığında 160 bin dolar. Dünyada petrol dahil hiçbir şey bu parayı kazandırmıyor.
Biz çok keyif aldık. 107 gün bayağı çok ağır çalıştık. Ama sinemanın tadı bu da zaten.
Senaryoyu ilk okuduğum zaman öncelikle hikaye beni çok heyecanlandırmıştı ve herhalde şöyle bir, bir buçuk saatte falan senaryo okudum, bitirdim yanılmıyorsam, yanlış olmazsa.
Ufak bir kasabadan gelen bir insan için bu şehir fazla karmaşık.
Mücadele eden birinin yakınında olduğunu bilmek bana güç verir.
Uluslararası uyusturucu kaçakçılığına ve gençlerin düştüğü uyusturucu batağına ışık tutan filmde özellikle aksiyon dolu sahneler nefes kesiyor.
Hakikaten çok profesyonel bir ekiple çalıştık ve her şey çok güzel organize edilmişti. Sanıyorum Türk sinemasında en uzun çekilen filmlerden bir tanesi.
20 Nisan'da gösterime girecek olan filmin galasında birçok ünlü isim vardı.
Son zamanlarda babam ve oğlumdan sonra beni en çok etkileyen filmdi diyebilirim.
İzleyicilerden tam not alan filmle ilgili yönetmen Osman Sınav'ın beklentileri yüksek.
Son derece umutluyum, son derece rahatım, çok keyifliyim. Yani ilk defa bu kadar rahat ve şeyim. Tamam diyorum yani.
Film için İstanbul Emniyet Müdürlüğü ve Narkotik Şube Müdürlüğü'nden destek alındı. 4 bölümden oluşan projenin devamı niteliğindeki diğer filmler yabancı ülkelerle ortak yapım olarak çekilecek.
Kaçma. Kaçarsan yorgun olursun.
Sevdiklerimi teker teker kaybettim ben. Sevilmekten korkar oldum.